Yarın Meclis Dışişleri Komisyonu'nda İsveç'in NATO üyeliği biliyorsunuz oylanacaktı. E, ve Türkiye aslında İsveç'e teröre desteği nedeniyle e, tavırlıydı ama üyeliğini kabul etme noktasına da gelmişti aşama aşama hatırlatacak olursak. Şimdi Murat Yetkin diyor ki, dikkat çekiyor aslında bir anlamda saldırıya uğrayan askerlerin görev yaptığı koşulların sorgulanması gerektiğine dikkat çekiyor ana başlıkta. İfadeleri şu şekilde: Hakurk saldırısı üç açıdan daha Ankara'daki gerilimi artırdı diyor. Bunlardan biri mesela yirmi altı Aralık'ta Meclis Dışişleri Komisyonu'nda görüşülmesi beklenen İsveç'in NATO üyeliği oylaması. Biri C H P'nin mecliste terör saldırısını kınama bildirisine imza atmamasıyla başlayan tartışma, siz de dikkat çekmiştiniz. E biri de saldırıya uğrayan askerlerin görev yaptığı koşulların sorgulanmaya başlanması ki belki de en can alıcı nokta bu diyor Murat Yetkin. Katılıyor musunuz? Yani evet, tüm bu gelişen süreç C H P'nin imza atmaması da tabii ki kimilerince eleştirildi. Bütün tabloyu ortaya koymaz ama bu yaşananlar Irak'taki koşulları sorgulatır mı?
Şimdi o sorunuza gelmeden önce bir, birkaç şey var geçen şeyden kalan. Onları hemen hızlıca tamamlayayım. Şimdi e, parti kapatılması bazı şartlarda yapılabilir. Mesela A İ M'in Batasuna kararı vardır. Oy birliğiyle yargıçlar tarafından, A İ M'in yargıçları tarafından alınmıştır. Ve Batasuna Partisi'nin yasa dışı terörle bağlantıları nedeniyle yasa dışı ilan etmişlerdir. Yani bunun hukukla çelişen veya çatışan bir tarafı yok. Hele böyle Trabzon'daki yok Tekirdağ'daki ölümle falan tehdit etmek, yani bunlar artık bini aştı. Dolayısıyla ve bağlantılar da açık. Dolayısıyla yani bu yapılabilir. Birincisi bu. İkincisi e, o cenaze merasiminde şehidimizin, E, tabii ben bu malzeme vermeyle sözünü boşuna söylemedim. E, Selahattin Demirtaş'a selam söyledi e, konuşmasında Özgür Demirtaş, e, C H P Kongresi, Öz, Öz, Özgür Özel, özür dilerim.
Özgür Özel.
Özgür Özel, e, Selahattin Demirtaş'a selam söyledi e, C H P Kongresi'nde. Şimdi halkın büyük çoğunluğunda bu büyük bir tepki çekiyor. Yani ben İç Anadolu bölgesinde milletvekilliği yaptım. Dolayısıyla hassasiyetlerini biliyorum. Yani halkımızın büyük çoğunluğunun nasıl bir hassasiyette olduğunu. Türkiye'de klasik olarak yüzde altmış beş sağ muhafazakar, işte milliyetçi seçmendir. yüzde otuz beş daha işte daha sol diyelim. Böyle bir oranlar var.
Hı hı.
Dolayısıyla diğer kesimin hassasiyetleri var ve yani bunun içinde orada bir takım protestoları fitilleyen E, sebeplerden bir tanesi de bu olabilir.
Hı hı.
Provokasyon kısmını katılıyorum, olabilir. Seçim önceleri böyle şeyler olur, yapılır.
Evet.
Ama yani bu, evet, ama bunu da zemin hazırlamamak lazım.
Her ihtimali sorguluyorsunuz. Hı hı.
Tecrübeli bir siyasetçi böyle bir şeye fırsat vermez.
Hı hı.
İkincisi e, müzakere yapılması ve barış gibi e, konuşmalar oldu. Şimdi e, açıkçası neyi müzakere edeceğiz? Neleri yok ki e, Kürt vatandaşlarımızın, Türklerin e, sahip olduğu? E, biz bunu müzakere edeceğiz. Ben bunu sormak istiyorum. Açıkçası bizim verecek hiçbir şeyimiz yoktur. Ne Türkiye'den toprak veririz, ne ayrı Türkiye'nin içerisinde bir e, bağımsız devlet kurulmasına izin veririz. Eğer bu görüşteki DEM Partililer varsa, onlarla konuşanlar, böyle vaatlerde bulunanlar varsa onlara o partililer yalan söylüyor. Ben doğru söylediğim için mi kötü oluyorum? Türkiye Cumhuriyeti asla böyle bir şey yapmayacak. Ne de e, Türkçeyi resmi dilden çıkarma gibi, başka bir dilde eğitim gibi böyle bir şeylere Türkiye Cumhuriyeti izin vermeyecektir. Ben dürüstçe konuştuğum için mi kötü oluyorum? Yani işin aslı ve doğrusu bu. Bunları bilmeleri lazım. Hayal kurmasınlar. Ha bunlara yüz verildi derken evet bunlara yüz verildi. Kim verdi? Bunlarla Oslo'da görüşüldü.
Hı hı.
Terör örgütüyle. Sonra Megri Megri diye böyle bir P K K'lı teröriste yazılan ağıtı öyle herkesin yanında söylendi. Ab Tabii T R T'ye çıkarıldı.
T R T'ye çıkarıldı.
Abdullah Öcalan'ın mektubu bir terör örgütünün elebaşı, bebek katili Diyarbakır'da okutuldu.
Evet.
Dolmabahçe'de e, siyasi uzantısıyla protokoller yapıldı. Sen kimsin benim adıma protokol yapıyorsun?
Dolmabahçe mutabakat.
Ben Türk milleti olarak buna onay vermiyorum. Çözülme sürecine ne demeli? Çözülme süreci yürütüldü.
Çözüm süreci.
O sırada valilere emir verildi.
Evet.
Efendim bunlara dokunmayın. Ne yaptılar bunlar peki? Evet bunlar diyorum. Çünkü şehirlerin altına e, teçhizat patlayıcı yerleştirdiler. Sonra o nasıl temizlendi? Ben iki tarafı da suçluyorum. O zaman A K P'nin yaptığı son derece yanlıştı. Biz yedi yüz doksan üç vatan evladını şehit vererek oradaki o patlayıcıları temizleyebildik o tünellerdeki ve hendeklerdeki. Yani evet onlar bunlar. Benden değiller. Çünkü ben elimi hiçbir zaman kana bulamadım. Ben kalemle yazdım. Ağzımla konuştum, fikir ürettim, düşündüm. Aybike öğretmeni öldürenler, Necmettin öğretmeni öldürenler, evet bunlar. Onu destekleyenler, onlarla barış yapın diyenler, evet onlar da bunlar. Benden değiller onlar.
Peki.
Ben şimdi sorunuza e, e, gelelim. E, evet.
Irak'taki koşulları acaba sorgulatır mı tüm bu yaşananlar? Çünkü esas mesele o gibi görünüyor sanki.
Şimdi, tabii.
Yani askerlerin orada savaştığı, konuşlandığı koşullar.
Evet.
Hani bunun sorgulanması da istenmiyor mu acaba? O da ayrı bir konu tabii.
<coughs> Şimdi Türk ordusuna tabii Balyoz, Ergenekon, efendim bir de daha sonra ki yıllarda on beş Temmuz'dan sonra da darbesi filan.
Hı hı. on beş Temmuz darbesi. Hı hı.
E, sonra e, iyi ve gerçek FETÖ'cü, FETÖ'cü olmayandan tam ayırt edilemedi. Masum generaller de iftiraya uğrayanlar ben bizzat biliyorum yani. Şu anda da hapiste. Ama iftira, kuru iftira. Yani dolayısıyla hani e, Türk ordusu zayıflatıldı.
E, şimdi böyle de bir durum var. Ben tabii bunun her şeyin şeffaf olmasına inan, inan, inanıyorum.
Daha geçen biliyorsunuz toplu iğneyle işte yakasına takmadı diye işte bakanın açıklaması o. Bir Atatürk rozetinin takılmaması Tuzla Piyade Okulu'nda.
Tabii, tabii, tabii,
Hani ordu zayıflatıldı deyince ordudaki Atatürk bilinci de zayıflatılmış gibi bir noktaya da çıkıyor sanırım bir yandan, değil mi?
tabii. Tabii yani teğmenlerin, yani teğmen zurnanın son deliğidir. Yani affedersiniz, çok özür diliyorum. Yani işin başı değildir. Onlarda bile, en altta bile bir e, kavga durumu söz konusu gibi gösteriliyor. Yani Balkan Savaşı'ndaki o kavgaları şimdi biz böyle kendi ordumuz içine siyaset girmiş yani. Bu, bu onu gösteriyor.
Evet.
Olacak işler değiller bunlar. Yani e, burada ben şeffaf her şeyin tartışılmasından yana bir insanım.
Hı hı.
Benim karakterim de öyledir.
Hı hı.
Her şey açıkça konuşulmalıdır, incelenmelidir.
Hı hı.
Ha, işin bu boyutu da çok iyi araştırılmalıdır. Acaba biz bu çocuklarımızı koruyabilmek için başka şeyler yapmalı mıydık? Nerelerde eksiklikler oldu? Çünkü sonraki yıllar için bir dersler çıkarılır bunlardan. Mesela istihbari faaliyetler.
Hı hı.
E, diyorlar ki hep, yani geçenlerde bana bir vali de söyledi. Bizim P K yani olabiliyor. İstihbarat çok güzel geliyor diyor. Ben çok detayına girmek istemiyorum tabii bunun e, konuşmanın.
Hı hı.
E, istihbarat geliyor. Peki gerçekten ben de memnun olurum yani öyle bir istihbarat geliyorsa. Ama madem istihbarat var şeyin içerisinde, örgütün içerisinde, terör örgütünün. Neden bu önceden haber alınamadı bu saldırı? Nasıl gelişti bu olay? Sonra bunların koordinatları oradaki askerlerimizin kim tarafından bunlara veriliyor terör örgütüne?
Hı hı.
Yani bunların hepsinin araştırılması lazım. Bir de şartlar. Teknoloji o kadar gelişti ki siz <coughs> böyle paradan daha küçük sensörler, çok da ucuz onlar. Böyle uçaktan saçsanız ya oradan kuş uçsa size haber verir yani. Yani böyle insanla mücadeleden ziyade böyle teknolojiyi ordumuz daha çok kullanmalı. Niye kullanamıyor acaba? Yani hava şartları kötü, belki siyah uçuramıyorlar ama sensör teknolojisi yani nasıl bilmiyorum. Yani bunları, teknolojiyi daha iyi kullanarak oradaki askerlerimiz korunabilir miydi? İstihbarat, istihbari faaliyetleri daha iyi kullanarak önleme çalışması yapılabilir miydi? Yani bunlar çoğaltılabilir. Ben asker değilim.
Tabii.
O soruşturmayı kendi içlerinde bence yapmalılar.
Herhalde siyaset malzemesi getirmek yerine bu tarz dediğiniz gibi teknik, istihbarat ne varsa tüm bunların artık tespit edilip önümüzdeki bu seçim öncesi Figen Hanım da Elif Hanım da vurguladı.
Evet. Tabii. Tabii.
Seçim öncesi vatandaşta da artık o kabuklaşmış endişeyi de yıkabilmek için teknik zafiyetlerin bir şekilde ortaya çıkarılması ve tespit edilmesi en büyük temennimiz bir yandan.
Lazım. İşin bir yönü daha var.
Hı hı.
Onu ekleyebilir miyim acaba?
Tabii hızlıca eklerseniz.
Vakit var mı? Yani bir taraftan da şu söylemler oluyor. Ben onu çok doğru bulmuyorum. Hani biz <coughs> yani niye oradayız filan.
Şimdi şöyle, yani ben tekrar etmek istiyorum.
Kuzey Irak'taki operasyonları diyorsunuz.
Tabii yani burada e, orada bir dağlık bir bölge var tam sınırda.
Evet, evet.
Biz kontrol edemiyoruz. Yani Türkiye'nin savunması direkt bizim sınırlarımızdan başlamıyor. Biz orada gerçekten o, yani devletin güzel bir politikasıdır. otuz kilometre güneyinden efendim dört yüz seksen küsür kilometrede boyu olmak üzere bir alanı bir defa terörden arındırabilirsek Türkiye içine de e, oradan sızmaları engellemiş oluruz. Ama bunu söylerken tabii ben şu soruyu da sormak istiyorum.
Hı hı.
Oradaki mayınlar niye çıkarıldı? Bizim Irak'la sınırımızdaki, efendim Suriye ile sınırımızdaki mayınlı araziler vardı. Bunları niye çıkardılar? O mayınları niye temizlediler?
Değil mi?
Yani o mayınlar niçin temizlendi? Böyle bir tehlikeli coğrafyada Türkiye tabii yani niye açık kapı politikası izlendi?
Niye açık kapı politikası izlendi?
O gelenlerin birçoğu P K K'lıydı belki de. Çünkü e, bu altı yedi Eylül olayları mı oldu? İşte e, şey e, bu e, şeyler falan, lastikler falan yıkıldı. Yağmalamalar oldu. İşte terör örgütü mensupları Selahattin Demirtaş'ın çağrısıyla sokaklara döküldüler.
Hı hı hı. hı.
O zaman <coughs> Küçükçekmece'de çok böyle olay oldu.
Peki.
Oradaki bir emniyet müdürü bana dedi ki gelenlerin çoğu, katılan, eylemlere katılan P K K'lıların çoğu Suriye'den gelenler dedi.
Hı hı.
<coughs> Yani bu da işin bir başka boyutu. Ama Türkiye kendi sınırlarını korumak için orada olması doğrudur. Hatta şunu da sormak istiyorum. Barzani mesela orada e, Barzanistan'ı kurmuş değil mi? Bu adama dost diyorlar. Ben bu adamın dost olduğuna asla inanmıyorum. Eğer dost olsa, madem ki orada özerk bölge sahibi, nasıl oluyor da oradaki P K K varlığı devam edebiliyor? Madem dostuysun sen Türkiye'nin, o zaman yok etsene bu terör varlığını. O, ter, çünkü o terör örgütü direkt Türkiye'yi hedef alan bir örgüt. Senin e, kontrol ettiğin, sözüm ona, topraklarda bunlar nasıl barınıyor kardeşim? Senin izin olmasa bunlar barınır mı?
Peki.
Sen izin veriyorsun, sen bunları destekliyorsun. Hatta Kerkük'e sen bunlarla birlikte işbirliği içinde saldırdın. Saldırdın. üç dört ay önce Kerkük'ün sınırlarına gittiler bunlar. P K K ile birlikte hepsi el eleydiler. Bunların hepsinin ipini tutan sahipleri bu köpeklerin aynı.
Peki.
Küresel emperyalizmdir. Onu söylemek istiyorum.
Tabii terörün her türlüsünü sizin de ifade ettiğiniz gibi kınıyoruz.
Kınıyorum.
İşte tüm sorgulanması gereken bu soruların da bir an evvel sorgulanması yetkililerce gerekiyor.
Tabii. Hı.